Çekimden biz dövmeye mi geldik ya sen Şu saat takım şey çakıyor ya.
Yukarıda çekelim onları.
Yaklaşık bir yıldır Karapınar Cumhuriyet İlkokulu'nda okul müdürü olarak görev yapmaktayım. Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün başlatmış olduğu Bizim Okulumuz projesi kapsamında okul fiziki ortamlarını güzelleştirmek için çeşitli çalışmalar yaptık. Bu çalışmaları yaparken velilerimizden, öğrencilerimizden ve öğretmenlerimizden destek almaya çalıştık. Nasıl yapabiliriz diye düşündük. Öğretmen arkadaşlarımızdan rica ettik. Fedakar öğretmen arkadaşlarımızla beraber duvarlarımızı boyama, binamızı güzelleştirme için çeşitli çalışmalar yaptık. Yeni eğitim öğretim yılı için çok heyecanlıyız. Öğrencilerimizi sabırsızlıkla okulumuza bekliyoruz.
Bizim için öncelikli olan okulda çocuklarımızın kendilerini iyi hissetmeleri, sanat bir yeri güzelleştirmenin en kestirme yoludur. Biz de çocuklarımızın hayat damarlarından biri olan sanatı yaşamın içinde çocuklarımıza sevdirmeye ve öğretmeye çalışıyoruz.
Çocuklar çok beğenecekler bunu.
Çocukların çok fazla dikkatini çekiyor zaten. İlk başladığımızda da o duvarda sürekli etrafımızdalardı.
Hmm. Burada da biz yapıyorduk. Uyuma gelmişti diğerleri.
Çocukların renkli dünyalarına bir renk daha katabilmek için ve farkındalık oluşturmak adına yaz boyunca çocuklarımıza eğitim öğretim ortamını daha güzel, eğitimin daha kalıcı olması adına bu çalışmaları yaptık. Çocuklarımızda bir farkındalık oluşturabilirsek ne mutlu bize.
Plak getirmiştik. Keşke plağımızı da getirseydik. Türk sanat müziğimizi de çalardı şurada.
<laughs> Oo, süper olurdu.
Şimdi YouTube röportajlarında diyor hangi kanal bu, hangi kanal?
En son kapanışı öyle yaptık.